Selamlaar. Bugün size Steam'de harika bir kampanyayla geldim. Şu şekilde mağazamızda şu şekilde bir paket var. Şu gördüğünüz Daedalic paketi 18 lira 20 kuruşa satılıyor. İçerisinde 14 adet oyun var. Birazdan içindeki oyunlardan da bahsedeceğim. Bu oyunların normal tekil fiyatları 198 lira 80 kuruş iken şu anda 18 lira 20 kuruşa alabiliyorsunuz. Bu paketi alarak yaptığınız tasarruf 180 lira 60 kuruş. Yani normal zamanda almaya kalksanız 200 lira tutacak bu oyunlar size 18 lira 20 kuruşa mal oluyor. Hem Steam kütüphanenizi zenginleştirmek istiyorsanız hem de farklı oyunlar denemek istiyorsanız bu paketi deneyebilirsiniz. Bu paketin içerisindeki oyunların arasında hayatta kalma oyunları bulunuyor, macera oyunları bulunuyor, aksiyon oyunları bulunuyor, simülasyon oyunları bulunuyor. Bu şekilde de bakabilirsiniz zaten türlerine. Gayet güzel bir paket. Ben bunu nasıl buldum onu da söyleyeyim. Buradaki Sky Hill oyunu benim istek listemdeydi. Almayı düşünüyordum. Bu şekilde zaten ben hayatta kalma oyunlarını çok sevdiğim için bu oyunu alacaktım. Daha sonra biliyorsunuz ki istek listenizde varsa bir oyun size bunu mail olarak gönderiyorlar. İşte bunun bir paket olduğunu gördüm ve bu şekilde normalde 26 lira olan bu oyunun paketini 18 lira 20 kuruşa aldım ve yanında 13 oyun daha birlikte geldi. Hangi oyunlar var hep birlikte bakalım. İlk oyuna bakalım, Anna's Quest. Anna's Quest oyununda telekinezi gücü, alışılmışın dışında işkence aleti kullanımı, doğaçlama becerisi ve gölge tilkinin yardımıyla Anna, Cam Dağı'nın tepesinde en derin zindanlara kadar her şeyin üstesinden gelir. Bu bir macera oyunu. Eğer hoşunuza giderse bu oyuna bakabilirsiniz. İkinci oyunumuza bakalım. Blackguards. Bu da tehdit altındaki bir dünyanın tek umudu parlak zırhlar içerisindeki kahramanların değil de bir grup haydut ve suçlu olursa ne olur? Yeni bir tur tabanlı strateji RPG Blackguards bu soruya yanıt arıyor. 180 benzersiz altıgen tabanlı savaş alanı ile suç, uyuşturucu ve cinayet ile örtülü karanlık ve güçlü bir hikayeye tanık olun diyor burada da. Bu oyuna da bakabilirsiniz. Bu da bir strateji oyunuymuş. Yine bu oyunun ikincisi de var. Bu şekilde görebilirsiniz. Blackguards 2. Bu da bir önceki oyunun ikinci versiyonu ve daha fazla altıgen savaş alanı ile şiddet ve suç dolu daha cesur bir öykü sunacakmış size. Bu oyuna da yine bakabilirsiniz.
Cultures oyunu var. Şuraya bakıyoruz. Bu da Vikinglerle ilgili bir oyun. Çok olumlu incelemeler almış. Yine bu oyuna da bakabilirsiniz. Belki hoşunuza gider. Yine bu oyunun farklı bir versiyonu var. Cultures Northland var. Bu oyunda da yine Vikinglerle ilgili bir hikaye dönüyor. Aşağı inip konularını okuyabilirsiniz. Evet, bir başka oyunumuza geliyoruz. Dead Synchronicity. Tomorrow Comes Today diye bir oyun. Normalde 20 liralık bir oyun. Burada da diyor ki açıklamasında sadece karanlık vardı ve ışık geri geldi ama Michael'ın kim olduğu ve dünyaya ne olduğunu anlaması için yeterli değildi bu ışık. Büyük dalga çürümüşler, sadece anlamsız kelimeler dolanıyordu, karmaşık zihninde gibi bu şekilde devam eden bir anlatısı var. Buraya da gelip bakabilirsiniz. Macera oyunuymuş, bağımsız yapılmış, point and click diyor. Şuradan da bakabilirsiniz zaten oyuna. Eğer hoşunuza giderse yine bu oyunu da bu paketle birlikte alabiliyorsunuz. Diğer oyun Decayed Mare. Şöyle bakıyoruz. Bu aslında bir korku oyunu. Konusu da şuymuş. Sam uyuşturucu sorunuyla mücadele etmek ve sefil yaşantısından kurtulmak için kendini rüyalara ulaşmak adında hastanede bulunan bir bağımlıymış. Ama ilk gecesinde bir şeyler korkunç biçimde yanlış gitmiş ve bir kabusta sıkışıp kalmış. Bu da bir korku oyunu. Bu pakette hem hayatta kalma oyunu var, hem strateji oyunu var, hem macera oyunu var. Pek çok çeşitte oyun bulunuyor. Bir diğer oyunumuza geçelim. Evet, bu oyunumuzun ismi Gomo. Bu bir macera oyunu. Aynı zamanda 2D, yani 2D bir oyun. Gomo arkadaşını kurtarmak için gerekirse dünyanın sonuna gidebilecek biriymiş. Biz de onun macerasına katılım gösterecekmişiz. Böyle bir oyunmuş. Macera oyunlarını seviyorsanız bu oyun hoşunuza gidebilir. Evet, diğer oyunlara bakıyoruz. Şu şekilde Journey of a Roach. Journey of a Roach bir macera oyunu. Mutasyona uğramış böcekler evlerini bir sığınağın içine yapmışlar ve dünyayı keşfetmek için görevlendirilmişler. Gerçekten konusu çok farklı. Hoşunuza gider mi bilmiyorum ama ben bu oyunu oynamayı deneyeceğim. Çünkü ben böyle farklı, garip oyunları oynamayı seviyorum. Herkesin oynadığı oyunlardansa bu tarz oyunlar bana çok daha ilgi çekici geliyor. Bu şekilde de farklı farklı oyunlar oynamış ve oyun kültürümü geliştirmiş oluyorum. Siz de isterseniz bu paketi alıp bu oyuna sahip olabilirsiniz.
Bir diğer oyunumuza geliyoruz. Munin. Munin oyunu da bağımsız, basit eğlence ve bulmaca içeren bir oyunmuş. Bu şekilde zaten görüyorsunuz şu kenarda. Dağları yerinden hareket ettirebiliyor musunuz? Gerçekçi fizik, İskandinav rünleri, döner platformlar ve çok sayıda gri hücreler ile Odin'in elçisi Munin'e onun kendi 2D macerasında gücünü geri kazanmak için yapacağı yolculuğunda yardım edecekmişsiniz. Böyle farklı oyunlar oynamayı seviyorum dediğim gibi. Ben yine bu oyuna da bakacağım. Diğer oyunlarımıza bakalım. Evet, bir diğer oyunumuza bakalım. Randall's Monday oyunu. Bu da yine bir macera oyunu. Bunda sanırım yanlış hatırlamıyorsam Türkçe dil desteği yok ama diğer oyunların birkaçında bulunuyor. Eğer macera oyunlarını seviyorsanız buna bakabilirsiniz. Gerçekten güzel bir oyuna benziyor. Benim yine oynayacağım oyunlardan bir tanesi. Elimdeki oyunlar bittikten sonra buna da mutlaka geçiş yapacağım. Diğer oyunlara bakıyoruz. Sky Hill var. Ben bunu yaklaşık dün 4 saat oynadım ve yanlış hatırlamıyorsam bitirdim gibi bir şey. Yani birkaç kere win aldım. Oyunun konusu da şu: 3. Dünya Savaşı bitmiş, dünya mutant canavarlar tarafından istila ediliyor. Siz de 100. kattan aşağı ineceksiniz. Siz de bu şekilde otelden çıkmaya çalışıyorsunuz. Ama çıkarken karşınıza canavarlar çıkıyor, yemeğiniz bitebiliyor, canınız azalabiliyor, sağlığınızı korumak için ilaç bulmanız gerekebiliyor, zorluklarla karşılaşabiliyorsunuz. Gayet güzel bir oyun. Ben bu oyunu sevdim. Ara ara oynarım. Kısa sürede bitebilen bir oyun arıyorsanız bu oyun sizin de hoşunuza gidecektir. Ben özellikle hayatta kalma oyunlarını sevdiğim için bu oyun benim hoşuma gidiyor. Evet, diğer oyunlara bakıyoruz şimdi. The Last Tinker City of Colors. The Last Tinker City of Colors oyunu var içerisinde. Bu oyun çoğunlukla olumlu yorum almış bir oyun ve sistem gereksinimleri çok düşük olan bir oyun. Eğer bilgisayarınız her oyunu kaldırmıyorsa ve bu tarz oyunları seviyorsanız bu oyunu da yine oynayabilirsiniz. Ben bu oyunu mesela küçük yeğenimle oynuyorum. <laughs> Daha doğrusu birlikte oynamaya çalışıyoruz. Eğer siz de severseniz ya da kardeşiniz falan varsa onlarla birlikte oynayabilirsiniz. Bu da bir macera oyunu bu arada. Bir sonraki oyunumuza bakalım. Evet, son oyunumuza bakalım. Bu da Zanzara The Hidden Portal. Bu oyunda macera ve aksiyon oyunu. Aynı zamanda kadın karakterle oynuyormuşsunuz. Kenardaki açıklamasında da şu yazıyor. Efsaneler uzun süredir unutulmuş olan bir kehanetten bahsederler. Olağanüstü bir kahramandan ve çok tehlikeli maceralarından, şeytani güçler, tuhaf dünyalar ve ortalıkta cirit atan perilerden.
Fakat hiçbir büyük kılıç yerine kocaman yüreğe sahip bir kızdan bahsetmezler diye bir açıklaması var. Son zamanlarda alınan incelemeler çok olumlu. Son 30 gün içerisinde oynayanların %84'ü olumlu yorum vermiş. Bu fantastik bir oyun. Bakabilirsiniz. Yine buradan alt kısımda zaten daha fazla bilgi veriyor size oyunla ilgili. Eğer oyunu beğenirseniz siz de indirebilirsiniz. Macera oyunlarını seviyorsanız eğer bakabilirsiniz. Bu muhteşem paketin fiyatı dediğim gibi 18 lira 20 kuruş ve şu anda %90 indirimli 25 Kasım'a kadar geçerliliği var. Yani satın almak için 2 gününüz var. 25 Kasım'da büyük Steam indirimi gelecek. Yani sonbahar indirimleri gelecek. Yine onunla da ilgili içerik üreteceğim ben. 25'ine kadar bu ürünleri isterseniz toplu halde alabilirsiniz. Oyunların zaten fiyatına bakarsanız şu kenarda 35 lira, 20 lira, 31 lira, 10 lira, 10 lira, 20 lira, 10 lira, 10 lira, 13 lira 50 kuruş, 10 lira, 31 lira, 26 lira, 20 lira, 16 lira. Bunların hepsini ayrı ayrı alsanız çok yüksek tutarlar ödeyeceksiniz. Fakat burada 14 oyun size 18 lira 20 kuruşa veriliyor. Dediğim gibi tek tek almaya kalkarsanız 198 lira 80 kuruş ödemiş olacaksınız. Bu paketi alarak 180 lira ödemekten kaçınmış olacaksınız. Ben bir bakın derim. Aldım çünkü ben bu paketi. Bir tanesini bitirdim. Diğer oyunlara da başlamak üzereyim. Hatta birkaç tanesini daha indireceğim bugün. Güzel oyunlar var. Macera, aksiyon var, simülasyon var, korku oyunu var. Sevebileceğiniz pek çok tarzda oyun var. Bir bakın derim. Gerçekten güzel bir paket. Ben böyle avantajlı paketler oldukça sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Güzel bir paket bulduğumda da size mutlaka önereceğim. Dediğim gibi ben uygun fiyatlı oyunları ve bu şekilde paketleri paylaşmayı seviyorum. Eğer sizin hoşunuza gittiyse siz de bu paketi alabilirsiniz. Evet, ben bugün size aldığım son oyunlardan bahsettim. Bu şekilde paketi alarak siz de şu şekilde kütüphanenizdeki oyun sayısını artırabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.